Arkadaşlar, şehadet yeryüzünde Allahü Teala adına bulunmak demektir. Allah'ı insanlara tanıtmak için tıpkı peygamberlerin bulunuşu gibi yeryüzünde bulunmak demektir. Peygamberler ne için gelmişti? Allah'ı ve Allah'ın dinini tanıtmak için geldi. Allah kendini ve yeryüzünde görmek istediği nizamı görmek için peygamberlerini gönderdi. Peygamberler de o zaman insanlar ona baktıkça Allah'ı bulacak köprü pozisyonundadırlar. Ya da ayna durumundadırlar. Biz şahitlik yaparken, biz Allah'ın kuluyuz derken bana bakıp Allah'ı bulabilirsiniz demiş oluyoruz. Şimdi şehadetin içi uygulama açısından iyice açılmış oldu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şahitlik ederim ki yeryüzünde Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sadece ona kulluk edilir. Muhammed Aleyhisselam da onun bir kulu olarak peygamberidir. Ben buna %100 inandım. Bu inanış beni aslında bir sorumlulukla, yükle karşı karşıya bırakıyor. Böyle dedikten sonra oturabilir mi bir insan bir daha? Ben bu ülkenin cumhurbaşkanıyım dedikten sonra koltuğuna oturup bir cumhurbaşkanı ülkesini izleyebilir mi? Bir belediye başkanı, ben bu şehrin belediye başkanıyım dedikten sonra gerçekten de öyle resmen olunca ne yapması lazım? O şehri yaşanabilir hale getirmek için var gücüyle çalışması gerekiyor. Yorulması gerekiyor. Çünkü bir kere şehadet etti. İlan etti kendini. Ben belediye başkanıyım dedi. Ben öğretmenim diyen birisi bir daha tavuklarımla uğraşıyorum diyebilir mi? Sen insanlara ne biliyorsan git onu öğret. Ben talebeyim dedikten sonra sabahtan akşama kadar sanal oyunlarla vakit geçirebilir mi bir insan? Talebeysen git talebeliğini yap. Sen oyun talebesi değilsin ki, ilim talebesisin. Tıpkı bunun gibi. Hepimiz şehadet getirdik ve Müslüman olduk. Aslında şunu ilan ettik biz arkadaşlar. Şimdi ağır bir sorumluluğun altına hepimizi yerleştirmeye çalışıyorum. Sıradan bir Müslümanlığımız olmamalı bizim.
Sıradan Müslümanlık, İslam'ın şartı nedir deyince o 5 maddeyi sayar, işine gelince namaza gider, bazen de oruç tutar. Biz çok iyi Müslümanız, kalbimiz de temiz der. Kedilere su verince de gerçekten kendinin cennetlik olduğunu düşünür. Bu sıradan Müslümanlık. Ama orijinal Müslümanlık, kelime-i şehadetteki Müslümanlık şu demek: Ben Müslümanım. Allah'a kulluk etmeye söz verdim. Ben Allah adına yeryüzünde bulunuyorum. Ve bu işi de peygamberlerden öğrendim diyerek peygamberlerin yaşadığı gibi yaşamaya çalışmak demek. Ne olacak bunun sonucunda? Peygamberler yaşantısını ortaya koyarak insanların örneği olduğu gibi biz de yaşantımızı ortaya koyarak tüm insanlığın aynası, Allah'ı ve peygamberi bulacakları arayüzü olmuş oluyoruz. Yani kelime-i şehadeti bir insanın söylemesi, ben yeryüzünde Allah'ın şahidiyim anlamına geliyor. İnsanlar bana baksın, Allah'ı bulsunlar. Ben yeryüzünde insanlara Allah'ın varlığını ispat edeyim. Neticede bu ümmetin şahitlik ümmeti olduğu, Allahü Teala'nın bize ey kullarım ben size Müslüman olun dedim, adınızı Müslüman koydum. Siz de şimdi ve tekunu şuhedâe alen-nâs, insanlara şahit olun dediği emri yerine getireceğiz.